Evet, sıradaki bab başlığındayız. 191 nolu bab. Babu. İzâ turra raculu, bir kimse mecbur kalırsa ilen nazari, bakmaya, fi şuuri ehli zimmeti, zimmet ehlinin efendim iç çamaşırlarına veya elbise altı veya bütünüyle soyundurarak bakmak zorunda kalırsa, yani bir teftiş için mesela, üzerinde bir şeyi aramak için mesela, ama اِذَا اضْطُرَّ mecbur kalırsa, hatta sadece onlar değil, وَالْمُؤْمِنَاتِ efendim mümine kadınlara, اِذَا عَصَيْنَ اللّٰهَ Allah'a asi oldukları vakit yine teftiş etmek için mecbur kalırsa bakmaya, وَتَجْرِيدِهِنَّ ve onları soyundurmak, efendim belli elbiselerini çıkarmak zorunda kalırsa diye bir bab başlığı atmış İmam Buhari rahmetullahi aleyh. 2915 nolu hadisteyiz. Haddeseni Muhammed ibn Abdullah ibn Havşeb'in. Bana Muhammed bin Abdullah bin Havşeb At-Taifiyyu, Taifliymiş bu zat, anlattı diyor İmam Buhari. Taifli olan bu hocası da diyor ki Haddesena Huşeymun, bize Hüşeym anlattı. Hüşeym de diyor ki Akhbarana Husaynun, bize Husayn haber verdi. An Sa'd ibn Ubeyde'te, o da Sa'd bin Ubeyde'den, An Ebi Abdurrahmani, o da Ebu Abdurrahman'dan. Ve kâne Osmaniyen, bu Ebu Abdurrahman Osmancıymış. Ne demek Osmancı? Ve kâne Osmaniyen, yani Hazreti Osman'ı efendim genelde de öyledir ya, Hazreti Ali'ye tafdil edenlerdenmiş. Fekâle libni Atiyete, İbni Atiye'ye demiş ki ve kâne Alaviyen, o da Aleviymiş. Alevi ne demek? Yani o da Hazreti Ali'yi fazilette Hazreti Osman'ın önünde görüyor. Bir sakıncası yok yani. Nitekim bu taraflar birbirleriyle efendim görüştüler, görüştüler. Nihayet Hazreti Osman'da karar kılındı, değil mi? Ve onun hilafeti başladı. Yoksa Hazreti Ali, Hazreti Osman ikili arasında hilafet Hazreti Ömer'den sonra O Hazreti Ömer'in tayin ettiği heyet tarafından neticelendirdi. Orada bir kısmı Alevi oldu, bir kısmı Osmani oldu. Yani bu mezhep anlamında bugünkü biçimiyle değil, onu öne geçiren o olmalıydı diyen, öteki o olsun diyenler. Ebu Abdurrahman İbni Atiye'ye diyor ki, İnni le'a'lemu mellezî cerra'a sahibeke aled-dimâi. Senin adamını, Hazreti Ali'yi kastediyor, senin adamını bu kadar kan akıtmaya ney cüret ettirdi ben çok iyi biliyorum diyor. Demek ki bu hadise yaşandığında artık sonraki bir dönem, yani Hazreti Osman'dan da sonraki dönem Hazreti Ali ve işte Muaviye tarafı arasında yaşananlar yaşanmış veya yaşanıyor esnada. Kan gövdeyi götürüyor tabiri caizse. Ebu Abdurrahman İbn Atiye'ye diyor ki, Alevi olana, ben senin adamının yani Hazreti Ali'nin bu kadar kan akıtmaya hangi sebeple cüretkar olduğunu çok iyi biliyorum. Nereden güç alıyor? Nasıl cüret ediyor? Ben iyi biliyorum diyor. O da tabii ona demiştir, nereden güç alıyor? Nereden biliyorsun? Demiş ki semi'tuhu, ben işittim ki senin adamın yani Hazreti Ali yekulu diyordu ki ba'thenin nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, beni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gönderdi. Ve Zübeyra ve Zübeyir'i ikimizi birlikte gönderdi. Fekale, biz ikimize dedi ki, <clears throat> gizli bir görev bu. İ'tu ravdata keza, falanca yere gidin, filanca bahçe olan, ağaçlık bulunan yere gidin. Orası maruf. Daha önce okuduğumuz bir rivayette adı da vardı, ben şimdi hatırlamıyorum. وَتَجِدُونَ بِهَا امْرَأَةً, orada bir kadın bulacaksınız. أَعْطَاهَا حَاطِبٌ kitaben. Hatip o kadına bir kitap yani yazı vermiş. Yazılı belgeye de Arapçada kitap deniyor. Hz. Ali diyor ki فَأَتَيْنَا الرَّوْضَةَ, biz de hızlıca o bahçenin olduğu o ağaçlık mıntıkaya gittik. فَقُلْنَا, kadını bulduk. Kadına dedik ki el kitabe, yazıyı ver.
Kalet, kadın dedi ki, lem yu'tini. Hatip bana bir şey vermedi. Kimse bana bir şey vermedi. Bende kitap mitap yok. Yazı mazı yok bende demiş. Ne yapacaklar şimdi Hazreti Ali ile Hazreti Zübeyir? İstihbari bir görev, operasyondalar. Kritik bir bilgi Mekke'ye intikal ediyor. Etmemeli. Resulullah haber vermiş ki Hatip ona bir yazılı belge vermiş. Ondan eminler. Kadın da hayır diyor. فَقُلْنَا, Hazreti Ali diyor ki kadına dedik ki لَتُخْرِجَنَّ, ya çıkarırsın yazıyı bize verirsin, اَوْ لَاُجْرِدَنَّكِ, yahut biz seni tecrid ederiz. Yani elbiselerini belgeyi buluncaya dek tek tek çıkarırız. Çünkü belge sende, biz bundan eminiz. Belgeyi almak durumundayız. Ver biz sana ilişmeden, vermezsen biz alacağız. İleri geri derken fe. Bunun üzerine kadın bakıyor ki bunlar gayet eminler. Sanki Hatip bunlara söylemiş, gidin kadından alın belgeyi ben verdim ona diye. Fe bunun üzerine ahracet min huczetiha. Kadın uçkurundan belgeyi çıkardı verdi. Daha önce okuduğumuz rivayette ise bildiğim kadarıyla kasatiha diye geçiyordu. Yani örgülerin arasından çıkardı verdi diye. Ve bunun üzerine ersele ila Hatibin. Hazreti Ali ve Zübeyir bin El-Avvam aldılar, yazıyı getirdiler Hazreti Peygamber'e sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Peygamber de feersele ila Hatibin, Hatib'in yanına adam gönderdi. Söyleyin Hatip gelsin diye. Fekale, Hatip geldi. Hazreti Peygamber durumu söyledi kendisine. Fekale, Hatip dedi ki, La ta'cel, acele etme ey Allah'ın Resulü. Yani hakkımda hükmünü vermekte ivedi davranma. Vallahi ma kefertu, vallahi küfretmedim. Vallahi kafir olmadım demek. Vallahi ma kefertu ve lezdettu lil islami illa hubben. Ben Müslüman olduğumdan beridir sadece İslam'a sevgim artmıştır. Yani o günden bugüne benim İslam'a sadece sevgim arttı. Bırak küfre girmeyi, kafir olmayı. Ben her geçen gün İslam'a olan sevgim çoğalıyor.
O zaman bunu niye yaptın? Niye fetih öncesi, Mekke fethi öncesi haber uçuruyorsun Mekke'ye? Çünkü o belgede öyle yazıyor. Dedi ki وَلَمْ يَكُنْ أَحَدٌ مِنْ أَصْحَابِكَ, senin bu arkadaşlarından hiç kimse yok ki illa وَلَهُ بِمَكَّةَ مَنْ يَدْفَعُ اللّٰهُ بِهِ عَنْ أَهْلِهِ وَمَالِهِ. Allah onların malını da ailesini de birileri üzerinden korur. Bunların hepsinin Mekke'de öyle ya da böyle bir elleri vardır, uzanır. Akrabalar sonuçta. Dolayısıyla evlerini, ailelerini korurlar. وَلَمْ يَكُنْ لِي أَحَدٌ, ama benim Mekke'de hiç kimsem yok. Malımı, ailemi koruyacak hiç kimsem yok. فَأَحْبَبْتُ, ben de arzu ettim ki en ettehize indehum yeden. Onların katında bir şeyim olsun, bir tutanağım olsun. Hatıb'ın ailesine de çocuklarına da ilişmeyelim, bize bilgi sağladı desinler. Dolayısıyla böyle yaptım. Muhtemelen Hatıb o günkü güç dengesinde de bunun çok kritik bir şey olmadığını da kestiriyor. Yani Resulullah artık çok büyük güçte bir orduya sahip. Mekke'ye gidecekse bile Mekke-Medine arasındaki denge artık kaybolmuş. Medine lehine çok güçlü. Resulullah onların ilk şeylerinde, yanlışlarında anlaşmayı bozdukları ki Huzaalılara saldırdılar. Hemen Mekke'ye yöneleceği belliydi. Ebu Süfyan geldi, yalvardı, yakardı, anlaşmaya devam edelim vesaire. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yüz vermedi çünkü güçlüydü. Yeryüzünün bütün mıntıkalarında, her yerde ve tarihin başından beridir hep bu hüküm işliyor, bu ilahi bir sünnet. Güç tesirini karşı tarafta oluşturuyor. Öyle ya da böyle. Ve sahada hükmü güç koyuyor. Meşruiyeti de nihayetinde o ele geçiriyor. O yüzden Allah Azze ve Celle bize kuvvet hazırlamayı emrediyor. Çünkü kuvvet müminin elinde olursa düşmana da adaletle davranır. Ama güç kafirin elinde olursa o herkese adaletsiz davranabilir. O yüzden وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ, kuvvet namına ne varsa hazırlayın diye Allah Azze ve Celle emretti. Bu cihadın bir parçası.
Dolayısıyla Hazreti Peygamber şu anda güçlü olduğu için gücü tesir ediyor, nüfuz ediyor. Herhangi bir bahaneyle, meşru bir bahane, karşı taraf anlaşmayı bozdu. Stratejik müttefik Huzaalılara saldırdılar. Onlar da müşriktiler ama Resulullah'ın müttefikiydiler. Çıkıp geldiler, dediler ki aramızda seninle bir stratejik anlaşma var. Antlaşmalıyız, size saldıran bizi saldırmış, bize saldıran da size saldırmış sayılacaktı. İşte bu oldu. Bize saldırdılar. Adam uzun bir şiir okudu Resulullah'ın huzurunda. Muhteşemdir. Şiirle ifade etti. Resulullah tek kelimeyle cevap verdi. Gereği düşünülecek. Aynı Osmanlı padişahları gibi. Gereğine bakacağız dedi. Sallallahu aleyhi ve sellem. Yardım göreceksin dedi. Ve kesti sesini, hiçbir şey söylemedi. Çünkü Resulullah ümit ediyordu ki Mekke'yi asgari zayiatla, kan dökülmeden, Mekke'ye yaraşır bir fetihle, hiç sızdırmadan, hiç ne yapacağını, ne yapacak acaba? Bu kadar steril bir halde götürürken işi, Hatip sen kalk mektup yaz. Burada hazırlıklar var, size doğru geleceğiz galiba diye. Allah'ın elçisine bu bilgi geldi. Muhtemelen vahiy ile geldi. Çünkü Hatip ve kadından gayrısı yok işin içinde. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem <clears throat> bunu öğrendi. Hatip bunu söyleyince فَصَدَّقَهُ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve sellem. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem doğru söyledin dedi. Sen bu niyetle yaptın bu işi, bize hıyanet olsun diye yapmadın. Aczin, zafiyetin, çok da işte bize zarar vermeyeceğini düşündün. Zaten biz çok güçlüyüz diye. Bir şey demedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İnnemel a'malu binniyatın burada artık dibindeyiz. Yani görünürde tam manasıyla hıyanet olan bir hareket, niyeti öyle olmadığı için efendim şey olmuyor. Ama bunu Resulullah'tan gayrısına yapmayın. Çünkü Allah'ın Resulü kendisine gaybın bilgisi de gelebilen bir kimse, vahiy alan bir kimseydi. Başka bir kumandan gözünüzün yaşınıza bakmaz, yaptığınız fiil hıyanettir der, hükmü verir yani vermek zorundadır da zaten. Öyle şu niyetle yaptım, bu niyetle yaptım inandıramayabilirsiniz. Nitekim aynı ortamda bulunan ve kendisine vahiy gelmeyen, dolayısıyla da gördüğü fiili açık bir hıyanetten ibaret bulan Hazreti Ömer atıldı. Kâle Umaru dedi ki, Da'ni adrib unukahu.
Bırak onu bana ya Resulallah, boynunu vurayım. فَاِنَّهُ قَدْ نَافَقَ. O kesinlikle nifakta bulundu. İki yüzlü davranıyor, arkadan onlara destek veriyor, önden bizdenmiş gibi görünüyor. Temizleyeyim bu adamı dedi. Hazreti Ömer vahiy alan birisi değil. Efendim, kendisine bilgi gelmez, gaybı bilmez. Tabi Resulullah da gaybı bilmez ama Resulullah'a Cenab-ı Hak isterse bazı gaybi bilgileri, çünkü o Resul, illa men irtada min rasulin, Allah Azze ve Celle razı olduğu Resul'e gaybi bilgiyi istisnai, böyle noktasal, her öğrenmek istediğini de Resulullah da öğrenemez. İnisiyatif Allah Azze ve Celle tarafında. Ama Hazreti Ömer'de öyle bir durum olmadığından o zahire hükmetmek durumundaydı ve zahire hükmedip dedi ki da'ni adrib unukahu, bırak ben onun boynunu vurayım. Fekale, bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki مَا يُدْرِيكَ, nereden biliyorsun? لَعَلَّ اللّٰهُ اطَّلَعَ عَلَى اَهْلِ بَدْرٍ, belki Allah Bedir ehline muttali oldu, yani onlara hitaben şöyle seslendi. Fekale, dedi ki اِعْمَلُوا مَا شِئْتُمْ, artık ne yaparsanız yapın. Bu adam da Bedir'den, Hatib dediğimiz radıyallahu anh, Bedir'e katılmış birisi. İnsan buradan bakınca yani olsaydık da Hatib'in yerinde olsaydık değil mi? Allah Azze ve Celle onların o günkü kahramanlığını o kadar beğenmiş ki Resulullah diyor ki bu adam Bedir'den. En zayıf olduğumuz günde canıyla, bütün varlığıyla o gün kendisini ispat etmiş birisi. Bugün yaptığıyla biz bunun kötülüğüne hükmedemeyiz. O iyiliğini ispat etmiş biri. Allah nereden biliyorsun? Allah belki Bedir'dekilerden öyle memnun oldu ki varsayımsal bir ifade kullanıyor Resulullah ama ümidi bu yönde ve öyle anlıyoruz ki Resulullah'ın kavradığı, anladığı, ümit ettiği bir şeyin illa gerçekliği var. Yoksa Allah Azze ve Celle onun kalbine böyle bir ümidi düşürmez. Bedir yaranına Allah Azze ve Celle siz bugün kendinizi artık benim nazarımda ispat ettiniz, ortaya koydunuz, tercihinizi, Allah'tan yana olan nusretinizi gerçekleştirdiniz. يَعْمَلُوا مَا شِئْتُمْ. Ne yaparsanız gari yapın bundan sonra demiş gibidir. Bunlar hepsi gibili, yoksa hüküm gibi değerlendirmeyiniz.
Bunu anlattı şimdi Osmancı olan Alevi olana. Sonra da dedi ki فَهَذَا الَّذ۪ي جَرَّأَهُ. İşte Hz. Ali bugün bu kadar kan dökmeye cüret ettiren de bu olsa gerek. Çünkü Hz. Ali de Bedir'in kahramanlarından, hem de mübareze sahibi, ilk baştan atılıp efendim mübarezeye çıkan Resulullah'ın işaretiyle. Büyük efendim kumandan, büyük asker, Emirül Müminin Aliyyun radıyallahu anh. Demek ki o günkü yaşanan hadiselere o kadar bir anlam verememişler ki bu kadar kan gövdeyi götürüyor. Birbirleriyle konuşurlarken herhalde demişler buna güveniyor yani. Bu kadar olaylar yaşanıyor, karşı karşıya geliyorlar. Allah Azze ve Celle elbette arada bir dünya insan var sahada savaşan, doğru bu herhalde diye veya ne bileyim bilmiyoruz. Herkesi niyeti üzerine haşredip Allah Azze ve Celle onların hükmünü verecek. Ama bizim bir mümin olarak bizden öncekilerle ilgili niyazımız, çünkü ayetlerde de geçer, Rabbena la tec'al fi kulubina gillen lillezine amenu. Ya Rabbi iman etmişlere karşı kalbimizde bir sıkıntı bırakma. Bir de bir ayette yine bizim dualarda var, sıklıkla okuyoruz. وَلِإِخْوَانِ رَبَّنَا اغْفِرْ لَنَا وَلِإِخْوَانِنَا الَّذ۪ينَ سَبَقُونَا بِالْاِيمَانِ. Ya Rabbi hem bizi bağışla, hem imanda bizden önce iman etmiş bulunan kardeşlerimizi bağışla. رَبَّنَا اغْفِرْ لَنَا وَلِإِخْوَانِنَا الَّذ۪ينَ سَبَقُونَا فِي الْاِيمَانِ وَلَا تَجْعَلْ فِي قُلُوبِنَا غِلًّا لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا. Ve kalbimizde de iman etmişlere karşı bir sıkıntı bırakma ya Rabbi. Dolayısıyla her iki tarafta büyük sahabiler var. Bir tarafta annemiz var, bir tarafta Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Amcasının oğlu, ilk iman eden sahabilerden, ilk iman eden çocuk yaştaki genç, Resulullah'ın fedaisi değil mi Hazreti Ali radıyallahu anh? Bizler açısından tahammülü zor bir çekişme. En çok da bizi yaralıyor. Çünkü bunun en büyük sıkıntısını mesela anne babası kavga eden, anne babası sıkıntıya giren çocuklar çok derin bir depresyona uğrar. Her ikisini de seviyor çünkü. Onların ikisinin arasındaki çatışmanın onda bir karşılığı yok. O her tarafa bakınca sevgi duyuyor.
Bazen okullarda, üniversitelerde hocalar birbirine girer. Asistanlar çaresiz duruma düşerler. O hocayı da seviyor, öteki hocayı da seviyor ama hocaların ikisi de birbirinden nefret ediyor. Bunlar ne yapacaklarını bilemezler. Her iki hocalarına karşı muhabbetlerini yaşamayı, sürdürebilmeyi zorlanırlar. Böyle makas gibi adamı ikiye ayırır. Bizim durumumuz bundan farklı değil. Resulullah'ın civarında gördüğümüz, onun muhabbetiyle, onun terbiyesiyle yetişmiş, hayatında ona, Resulullah'a hayatını adamış büyük sahabiler bunlar. Her iki tarafta görebiliyoruz bunları. Yani Hazreti Ali'yi gör, Ammar bin Yasir'i gör orada, İbn Abbas'ı gör orada. Diğer taraftakiler.
Hocam da
Diyoruz ki Allah Azze ve Celle kusursuz değiller elbette. Yani yanlışları vardır, Allah en doğrusunu bilir. Biz Cenab-ı Hakk'a ancak mağfiret dileriz. Rabbimiz onları affetsin ve bize içimizde onlara karşı bir sıkıntı bırakmasın diye.
bu suçluların ilk hadisesinde beri sanki zaten böyle suçlu var gibi, değil mi yani? Bazı olaylarda yani görüyoruz bunu zaten.
Deşmeyelim yani. Yok.
Gördük yani tarihlerde.
Ben konuyu özüne girmek için demedim bunu. Yani genel manası itibariyle. Buradan bakış açımız kalkıp bugün tartacak, ölçecek, biçecek, ondan sonra kime ne hisse düşüyor bunu şey yapacak halimiz yok. Efendim, bakınca okuyunca zaten herkes kalbinde karşılığını buluyor. Ve mutlak olarak Hazreti Ali'den yanadır. Yani hiç burada tereddüt yok. Diğerlerinin içtihadında yanıldıkları, efendim Şam'ın etkisiyle hareket ettikleri. Burada bu belli zaten, ümmette bu konuda şey de olmadı. Bir hilaf da olmadı. Bakın sünni çevreye, çocuklarımız Hasan'dan Hüseyin'den geçilmiyor. Hazreti Ali'ye olan muhabbetimiz efendim. Ama meselenin siyasi yönünü ele alıp da efendim bizi bugünlerin meselesi değil. Biz bugün keşke mümkün olsa olan ayrımı da kaldırsak, tekrardan efendim Kabe'nin etrafında, Allah Azze ve Celle'nin kulluğunda, Resulullah'ın yaşadığı İslami hayatta müştereklerimiz bunlar. Tekrar efendim bir ve beraber olabilsek. Buna o kadar çok ihtiyacımız var ki. Ama bunun için de çok dua etmeliyiz. Çok dua etmeliyiz. Ayrımları güçlendirecek, iyice birbirine düşürecek tavırlardan kaçınmalı, müşterekleri kuvvetlendirmeli, çoğaltmalı. Ondan sonra ve ümmetin birliğine doğru yol almak için ümit dolu olmak lazım. Hiç kimseyi Kökten kötü ilan etmemek lazım. Adam olmaz, onlardan hiçbir şey olmaz, işte filancalar şöyle olmazlar, asla şöyle düşünmemelisin, hep hıyanet ederler. Bunlar şeytani söylemler olsa gerek diye düşünüyorum. Elbette hem akidede hem inançta çeşitli problemler var ama her yeni nesilde ümidimiz de var. Çünkü elimizde Allah'ın kitabı var, elimizde Resulullah'ın sünneti var. Efendim, tekrardan aklında yolu bir, oturacak, okuyacak, konuşacak, koklaşacak, anlayacak ve en azından bundan sonraki yolculuğumuzu bir ve beraber yaşamak üzere bir arzu içerisinde bulunmak hem niyetimiz hem de sorumluluğumuz olsa gerek. La tec'al fi kulubina gillen lillezine amenu. Ya Rabbi, hiçbir senin sana iman etmiş kuluna karşı bizim yüreğimizde bir sıkıntı bırakma. Bu duayı çok etmeliyiz. Gün gelir muhabbeti hissetmeye başlarız diye ümit ediyorum.